Fethiye'de DMD hastası, 11 yaşındaki Yusuf Eymen Aydın'ın tedavisine katkı amacıyla kermes etkinliği düzenlendi. FETAV'ın öncülüğünde düzenlenen kermeste, sevenleri Yusuf Eymen için adeta seferber oldu.
Hepimiz gönüllüyüz ve hep birlikte el ele olma zamanı. Yüreklerin birleştiği Yusuf Eymen'in sağlığı için.
Merhaba Yusuf Eymen.
Merhaba.
Senin için geldik. Herkes senin için çaba gösteriyor. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederim.
Yusuf Eymen için şu an bugün bir kermesimiz var. Güzel bir kermes geçiriyoruz. Sosyal bilinci arttırmak, Yusuf Eymen kampanyasını insanlara duyurmak için bugün FKM önündeyiz. FKM önündeyiz ve Yusuf Eymen'in kampanyası şu anda %6'yı bulduk. %6'dayız. En kısa zaman içerisinde de tamamlamak için elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret gösteriyoruz. Bizleri buradan izleyen herkese ve Fethiye'nin duyarlı vatandaşlarına buradan Yusuf Eymen'in kampanyasına destek olmalarını beklediğimizi söylemek istiyoruz.
Sesimizi duyurmak için eşimin de dediği gibi kermesler yapıyoruz, canlı yayınlar yapıyoruz ve Yusuf Eymen'in Instagram sayfasından paylaşımlar yapıyoruz. Şu anda olumlu dönüşler alıyoruz. Yusuf Eymen'i insanlar tanıdıkça onunla tanışmak istiyorlar, ona yardımcı olmak istiyorlar ve Fethiye halkı şu anda Yusuf Eymen'in kampanyasını yakından takip ediyor. Röportajlarımızda söylediğimiz gibi Yusuf Eymen'e umut olmak isterseniz, Yusuf Eymen'i hayallerine kavuşturmak isterseniz lütfen onu yalnız bırakmayın, lütfen ona destek olun.